Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Amin. Allahümme leke sumtu ve bike amentu aleyke tevekkeltu ve ala rızkı eftartu. Allah'ım senin rızan için oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik ya Rabbi. Senin vermiş olduğun rızıklarla oruçlarımızı açıyoruz ya Rabbi. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, ibadetlerimizi, dualarımızı, tevbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Amin. Afiyet olsun.
Evet, bir Ramazan'da iftar yemeği olarak Ramazan'ın bütünlüğünü ve Ramazan'ın güzelliğini yaşamak için bir araya geldik. Tüm dostlarımıza, tüm arkadaşlarımıza elimizden geldiği kadar misafir etmeye çalıştık. Davet edemediğimiz, unuttuğumuz ya da anlık telaşımızdan dolayı çağıramadığımızdan çok özür dileriz. Güzel Ramazanlar diliyoruz. Teşekkür ederim.
Rasim Bey hoş geldiniz. TV9 İzmir Küçük Menderes Gazetesi ve Antika Gayrimenkul'ün düzenlemiş olduğu iftar programına katıldınız.
Hoş buldum.
Neler söylemek istersiniz?
Harika bir ortamdı. Çok teşekkür ediyoruz. Ve böyle güzel bir iftar sofrasını bizlerle buluşturduğu için özellikle de İsmail Bey'e öncelikle teşekkür ediyorum. Allah'ım daha çok arttırsın diyoruz. Bu bereket sofraları her zaman her yerde çoğalarak devam etsin. Bu güzel Ramazan ayında bu tür organizasyonların gerçekliği çok güzel ve ortaya çıkması da çok güzel. Ve herkese de nasip olsun diye düşünüyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Size de başarılar diliyorum ekip olarak. Hepinizle beraber çünkü yol alıyoruz. Ve birçok yerde birlikteyiz. Sizlere de başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrardan.
Sağ olun.
Radyo Remix.